Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mehmet var.
Merhaba.
<laughs> 안녕하세요.
Özlediniz mi beni?
<laughs> Geçen biz video çekmiştik.
Evet.
Korece, Korece, aynen Korece öğrenmek, evet bir video çekmiştik.
Korece öğrenme bir şey çekmiştik be. Aynen.
Ee, evet.
Hatta stalk'a çıktı. <laughs>
Çocuklar böyle Korece öğreniyor falan.
Şurası Samnida, değil mi? Yok. Kamnida. Yamnida.
<laughs> Ünlü olduk biz.
<laughs> Evet.
Şimdi biz e, mukbang çekiyoruz. Aynı zamanda yabancı dil öğrenmek hakkında bir video da çekeceğiz. Hadi bakalım.
Ay direkt mukbang.
Of, çok acıktım ya.
Ben de. Bugün biz de ben çalışıyordum işte işteydim. Şeyini gördüm, storiesini gördüm dün Aylin'in. Dedim ha İstanbul'a gelmiş, gelmişken hadi seninle birlikte buluşalım ve video çekelim falan. Sonra işte bugün ofisime geldi Aylin.
Hı
O da Taksim'de bir tane video çekmiş arkadaşıyla birlikte. İşte ofise geldi, onunla birlikte biz de geldik şimdi. Dedik hadi video çekelim falan çünkü geri gidecek Mersin'e.
hı.
Bu arada ben de Mersin'de, ailem Mersin'de falan yaşıyor. Ben de oradayken <laughs> gitmiştim onun yanına.
Evet. Sen önce Mersin'deydim. Şimdi İstanbul'a geldim. Ben de İstanbul'daydım. Şimdi Mersin'e gittim.
Evet. <laughs>
Yani şimdi sen İngilizce öğrenmişsin galiba.
Hı hı.
İngilizce, ben de Türkçe yani hala öğreniyorum da ama öğrendim.
Bir de Fransızca var.
<laughs> Bir de Fransızca mı var?
<laughs> Evet.
Ha, onu da.
Ama şey Fransızca B iki seviyesinde.
Hmm.
Bir on günlüğüne tek başıma Fransa'ya gitmiştim işte şey yapmak için, geliştirmek için, yani böyle şey konuşma şeyini geliştirmek için.
Aynen.
Biraz zorluk çektim tabii çünkü hani okulda öğrendiğimiz Fransızca ile orada gördüğüm Fransızca apayrı şeylerdi yani. Hani sokak dili Fransızcasıyla <laughs> okulda öğrendiğin o böyle proper Fransızca çok farklıydı.
Hı hı. Hı.
Ama şu an bayağı şey oldu yani, geriledi, biraz üzerine düşmem lazım. Yani şu an pre-intermediate falanımdır belki.
Hadi o zaman sorulara başlayalım. Yani kaç yıldır İngilizce öğreniyorsun?
Kaç yıldır İngilizce öğreniyorum? Türkiye'de normalde İngilizce öğrenmeye devlet okullarında dördüncü sınıfta başlıyorsun.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta başlayıp üniversiteye kadar her yıl okulda sana İngilizce öğretiyorlar.
Hı hı.
Ama yani Türkiye'deki eğitimdeki İngilizce çok böyle yeterli değil yani. Sana geliyor sadece kelime ezberletiyor ve hani dersi zaten Türkçe anlatıyor.
Hello, how are you?
Aynen.
<laughs> O kadar.
Ya klasik şey yani. Good morning class, good morning teacher. How are you? Fine thanks and diyor. Thank you, sit down. Kalk oğlum tahtayı sil falan. Hani direkt böyle Türkçe'ye dönen bir şey var. O yüzden hani İngilizce yabancı dil öğrenmek için bayağı şey yapman gerekiyor.
Wow.
Kendin sarf etmen gerekiyor. Çaba harcaman gerekiyor. Dışarıdan bir şeyler yapman gerekiyor. Yani dışarıdan dediğim illa gidip özel ders almana gerek yok.
Hı hı.
İnternetten bile, telefondan bile bir sürü şeyden kendini öğrenebilirsin.
Okul dışında hani kendi kendine ne zaman İngilizce e, öğrenmeye başladın?
Ben kendi kendime ne zaman İngilizce öğrenmeye başladım okul dışında? Yine sanırım böyle ortaokul falan da herhalde.
Hı hı.
Çünkü o zamanlar böyle Disney Channel dizileri falan izliyordum, filmleri izliyordum ve onları böyle altyazılı izliyordum hep zaten.
Hı hı.
Ha yine altyazı izliyordum ya delicesine altyazı okuyordum yani. Hani filmi izleyemiyordum çünkü hani anlamıyordum İngilizceyi o kadar ve hani çözmeye çalışıyordum nasıl olacak falan diye.
Hı hı.
Ama sonra yani gerçekten sonra belli bir şekilde böyle birden şey oldu, hani bir şey klik etti kafamda ve böyle hani anlamaya başladım. Böyle bir, bir garip bir aydınlanma oldu.
Nasıl yani?
Yani böyle hani O bence şeyden kaynaklı. Beyin sürekli onu dinleye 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 artık hani alışıyor bir süre sonra.
Hı hı.
Ve hani o bir süre sonra sana şey gelmeye başlıyor. Normal bir şeymiş gibi gelmeye başlıyor. Yani zaten senin sahip olduğun bir şeymiş gibi gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Benim İngilizcemi geliştirmemde en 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 çok yardım olan şey YouTube'du kesinlikle. YouTube bana aşırı derecede yardım etti. Yani sürekli YouTube izliyordum ve sürekli böyle anlamasam da izliyordum. Bir süre sonra anlıyordum. Çünkü kelimeye bakıyordum. Aa, bunda ne demek istedi falan filan diye.
Hı hı.
Sonra kafana oturuyordu bir süre sonra ve anlamaya başlıyordum.
Evet. Aslında biliyor musun, ben aynı şekilde ben de YouTube, Türk YouTuber'lar takip ediyordum.
Hı hı.
<clears throat> Onlardan biri sen. <laughs> Sen de vardın. Ama böyle izle izle işte yani senin dediğin gibi böyle yani öğrenmeye başladım. Kelimeler öğrenmeye başladım.
Aynen.
Bir de yani konuşma tarzı da öğrenmeye başladım. Çünkü ben ilk başladığımda da sadece kitaplardan e, öğreniyordum. Bir Türk arkadaşım vardı, o bana ders veriyordu ama sadece basit gramer, yani cümle kurmak falan onu öğretti ama mesela konuşma tarzı bilmiyordum.
Hmm. Beni izlerken zorlanmıyor muydun ya? Ben genelde çok hızlı konuşuyorum.
<laughs> Ben çok hızlı konuşuyorum.
<laughs>
Şimdi anlıyorum ama o zaman gerçekten çok hızlı konuştu.
Aynen.
Ben hatırlıyorum.
Ya normalde Türkler bile çok yorum yapıyordu yorumları, video, videolarıma falan. Çok hızlı konuşuyorsun, biraz yavaş konuş falan diye. Sen ne zaman başladın Türkçe öğrenmeye?
Ben de ilk şey iki bin on iki bin on beş galiba.
İlk ne zaman başladın? Hmm. Nereden aklına geldi peki?
Ben
Bir gün uyandım ve ben Türkçe konuşacağım mı dedin yani?
<laughs> evet.
<laughs>
Yok şey ben lisedeyken ilk defa Türkiye'ye gelmiştim. O zaman da beri yani hep merakım vardı Türkiye hakkında.
Hmm.
Ee, bir sürü Türk arkadaşlarım oldu ve o zaman onlarla konuşmak için Türkçe öğrenmek istemiştim. O zaman o zaman başladım. Ee, sonra
Nereye geldin peki? İstanbul'a mı?
o zaman sadece İstanbul.
Hmm.
İstanbul'u gördüm o kadar.
En çok zorlandığın ne oldu Türkçe öğrenmeye başlarken?
Hmm. En zorlandığım şey hmm, bence hmm, telaffuz çok zor geldi. Çünkü Türkçedeki um, sesler İngilizce, İngilizce ya da Korece'de olmadığı için biraz zor geldi.
Hmm.
Mesela ö, ü, o <laughs> sesler biraz zor geldi.
Hmm.
Ee, ama benim biraz avantajım var çünkü hem Korece, İngilizce bildiğim için mesela Türkçe'de İng- Latin alfabesi kullanılıyor. Bir de Korece yani aynı, aynı şey gramer gramer yapısı daha çok benziyor.
Evet. Ki gramer yapısı biraz daha benziyor değil mi?
O yüzden yani benim için biraz daha kolay geldi. Bir de şöyle çok zorlandım. Um, iki fiil birleşmek. Mesela bazen e, örnek veriyorum.
Hmm.
Şey e, yapmaktan korkuyorum.
Hmm.
Yapmaya çalışıyorum.
Evet.
E, yapmayı seviyorum. Böyle ne zaman yapmayı, ne zaman yapmaktan onu ezberlememiz gerekiyor.
Evet. Bir de işte mantığını oturtturduğun zaman şey oluyor. Mesela ben sana onu açıklayamam yani. <laughs> Çünkü öyle öğrendim falan.
Evet.
Bana o mantıklı geliyor falan.
Sence bir yabancı dil öğrenmek için en iyi yöntem nedir?
Bir yabancı dil öğrenmek için bence en iyi yöntem Devamlılık. Yani sürekli onunla içli dışlı olman lazım.
Hı hı.
Yani ben bugün çalıştım. Yarın çalışmayayım, ertesi gün çalışmayayım, sonraki gün bir daha çalışırım. Bu olmaz. Yani her gün içli dışlı olman lazım. Her gün kendi kendine konuşman lazım. Geç aynanın karşısında bir şey anlat. Kendi kendine cümle kur durduk yere mesela.
Hı hı.
Yani sürekli onunla içli dışlı olduğun zaman öğreniyorsun aslında yeni bir dili.
Hı hı.
Bizde mesela şey çok sıkıntı oluyor. İnsanlar aşırı çekiniyor konuşmaya. Bunun nedenlerinden birisi de şey.
Evet.
Yani ben bile mesela ben İngilizce konuşmayı çok seviyorum. İngilizce konuştuğum zaman kendimi de böyle bazı zamanlarda daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Ve böyle hani işte kimi zaman arkadaşlarımın postlarının altına İngilizce bir şeyler yazıyorum.
Hı hı.
İşte mesajlaşırken İngilizce yazıyorum. İşte ne bileyim Instagram'da fotoğraf paylaştığım zaman altına caption İngilizce yazıyorum falan.
Hı.
Ve böyle hani işte video çekiyorum, İngilizce bir kelime söylüyorum videonun içerisinde. İnsanlar direkt böyle şey, işte Türksün, neden İngilizce söylüyorsun ya da işte aksanından anladık işte sen Türksün hani falan. Ya böyle evet böyle yorumlar geliyor.
Hı mi?
Yani gerek yok yani. Evet ben aksanım tabii ki olacak. Çünkü ben hani Amerika'da doğmadım yani Türkiye'de doğdum ve Türk aksanım var hani. İngilizce öğrendiğim zaman da Amerika'ya hiç gitmedim, yaşamadım. O yüzden hani benim perfect bir Amerikan aksanı öğrenmemi bekleyemez kimse.
Hı hı.
Orada yaşamadığım için.
Hı hı.
O yüzden insanların bunu aldırmaması gerekiyor birinci şey. Ben mesela ilk başlarda aldırıyordum evet ama sonradan dedim ki hani yapacak bir şey yok yani. Hani bu benim.
Hı.
Değiştiremem.
Ben de onu fark ettim. Çünkü bence Türkiye'de mesela insanlar böyle gramer falan, İngilizce gramer falan çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Ama böyle pratik yapmaktan çekiniyor. Ama bence bu iyi bir şey değil. Yani pratik yaparak öğreniyorsun işte.
Ya bence hiç gerek yok yani. Ben mesela şey yapıyorum. Benim birkaç tane arkadaşım vardı böyle. Üniversitede.
Hı hı.
Yani o da Türk, ben de Türk'üm gayet. Ve böyle işte hafta sonu buluşuyoruz mesela. Buluştuğumuzda işte üç dört saat birlikte takılıyoruz. Yemek yiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Ve buluştuğumuzdan ayrılana kadar şey yapıyorduk mesela. Hiç Türkçe konuşmuyorduk. Sadece İngilizce konuşuyorduk. Çünkü hani birbirimizin İngilizcesini geliştirelim istiyorduk. Pratik yapalım birbirimize diyorduk falan.
Hı hı.
İkimizin de İngilizcesi mükemmel değildi. İkimiz de saçmalıyorduk. İkimizin de aksanı iyi değildi. Ama öğreniyordun sonuçta hani yani yeni bir dili öğreniyorsun sonuçta. Hani böyle mükemmel olmasını bekleyemezsin.
Hı hı. Ben de şey yapıyorum. Mesela bazen Türk filmler izliyorum, diziler iz- izliyorum. Ama Türkçe altyazılı izliyorum.
Evet.
Çünkü hem okuyorum hem de izliyorum, duyuyorum, dinliyorum.
Aynen ben de öyle. Netflix'te falan hala İngilizce altyazılı izliyorum yani. Çünkü bir yandan okuyorum, bir yandan dinliyorum, bir yandan bakıyorum nasıl oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Telaffuzu bunu nasıl yaptı falan filan diye. Siz yabancı dil öğrenirken nasıl öğreniyorsunuz? En etkili şey sizce ne? Aa, suflelerimiz var daha. <laughs>
No. <laughs> Ya onu mı yiyeceğiz?
Daha sufle, daha kapatamayız.
En sevdiğin İngilizce em, dizi ya da film ne?
Friends.
<laughs> Friends.
Aynen.
Zaten herkes ondan İngilizce öğreniyor.
Herkes onu çok... Evet ya gerçekten öyle. Ama ben şöyle Friends'i çok geç izledim mesela.
Hı hı.
Üniversitedeyken izledim Friends'i. Ondan sonra zaten Gossip Girl başladı. Sürekli Gossip Girl izliyordum falan ve delicesine seviyordum.
<laughs> Gerçekten mi?
Hani çok seviyordum Gossip Girl'ı.
Ya. Şimdi şey izlemiştim. Babacandır diye bir dizi var.
Ha.
O da güzel. O da Kore diziden çıkmış. Hı hı.
Hmm.
O zaman öğrenmeye devam edelim. Sen İngilizce'de, ben de Türkçe'de.
Evet. Yes.
Umarım bir gün daha çok öğrenebilirim.
Aynen.
Kelimeler falan. Ne?
Ben de Korece öğreneceğim. <laughs> Hala.
Korece, evet. <laughs> Hala.
Hala.
Şimdi bildiğin kelime ne var?
Ya aynen. 저는 Mehmet'im니다.
Ya.
안녕하세요. 저는 Mehmet'im니다. Bu kadar.
Aha.
<laughs> 감사합니다.
Ya, 감사합니다.
아, 예.
사랑해요.
아니요.
<laughs> 안녕. Evet arkadaşlar.
<laughs> 아니요.
Yeah. <laughs> Kapatıyoruz.
<laughs>
Evet, bugünkü video videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Evet. Bye bye.